Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cemil ve bugün size yeni çizgi roman aldığım çizgi romanı tanıtmak istiyorum ve bu benim ilk videom olacak. Hadi başlayalım. <clears throat> Mega Me Megalomanyak birinci bölüm. Bir dakika şöyle. Bugünkü çıkar çıkaramayacaksın örümcek adam. Çok yaşa Hydra. Oysa bu sabah ne kadar güzel başlamıştı. Yani zamanda uyanmıştım. Güzel bir kahvaltı etmiştim. Saçım da tam istediğim gibi görünüyordu. Ama sonra okula giderken sırrı takmış birkaç kaçık Hydra serserinin çok gizli bir Stark Endüstrisi laboratuvarına kaçak olarak girdiğini gördüm. İçinizden biri bana okul için mazeret yazacak, şimdiden söyleyeyim. Aygıtı yerinden çıkarabilmek için daha fazla vakte ihtiyacım var. Yok edin şu böceği. Çok yaşa Hydra. Çok yaşa Hydra. Oha oha. Siz Hidra'ca amma da alıngansınız. <clears throat> Örümcek adam. Bir daha sana biraz yardım. Bırak da sana biraz yardım edeyim. Visyon dikkat et. Ne? Aa doğru, kendine suitlaştırabiliyorsun sen. Doğru. Yenilmezlerin ait bir mülke hırsızlık yapıldığını haber aldım. Hidra'nın niyetine dair bir bilgi edindin mi? Şey, bizi ışın tabancalarıyla patlatmak istediklerine eminim mesela. Nihayet artık bizim. Ben edindim. Stark Ben edindim. Stark kuantum çekirdeğinin bir prototipinin peşindeler. Teorik olarak bu aygıt paralel bir boyuttan limitsiz enerji toplayabilir. Tüm birimlerin dikkatine, acil tahliye için hazır olun. Hava takviyesi çağırın. Sanırım o şeyi almamalarını sağlamayız değil mi? Olumlu. Almamalarını sağlamak akıllıca olur. Ciddi değildim, şaka yapıyordum. Ah, bam. Aa, anladım. Ne kadar eğlendirici. Sento, Sentozipleri programlarken mizah duygusu eklemiyorlar galiba. Durun orada çaldığın, durun orada. Çaldığınız şeyi yerine koyarsanız daha fazla şiddet uygulamaya gerek kalmaz. Bu da neyin nesi böyle?
Havasal bir karmaşa tespit ediyorum. Büyük. Hmm, bu bir, bir şey olmalı. Paketli bir paketle birlikte yoldayım. Beyin transferine hazır olun. Tuhaf, bu Hidra hava gemisi hakkında bir hiçbir veriye sahip değilim. Benim de ona binmemde sakıncası var mı Viz? Ve burada gördüğünüz gibi böyle boyamalar, böyle bilgi edinmeler ve böyle yapboz falan, bunları çözeceğim ben. Böyle yapboz falan filan işte poster. Böyle ben şunları geçeyim isterseniz sayın seyirciler. Şöyle. Evet, ikinci bölümdeyiz şu anda. <clears throat> Yok edin onları. Harika, daha çok lazer ışı, ışını. Kuantum çekirdeği yerine kondu. Tam güç aktive edin. Cuz. <laughs> Cuz diyor burada. <laughs> Kuantum çekirdeğinden muazzam bir enerji dalgası geliyor. Hey, ne yapıyorsun sen? Madem böyle yapacaksın önceden haber versene. Cidden bu sabah günüm öyle güzel başlamıştı ki. Sonuna yok etmekte keyif alacağım bir keyif alacağım bir beden. Bakalım bu kimmiş arkadaşlar. Ve karşınızda Arnim Zola'nın durdurulmaz gücü karşısında titreyin bakalım. Of ya, işte bunu beklemiyordum. Aslında kocaman oluşu senin için dinamit kötü. Açıkta kalan çok fazla hassas noktan var. Sersem Z boyuttan gelen kuantum enerjinin tadına bak bakalım. Pekala, aşırı çılgın bir şey yap yapmanın zamanı geldi. Hareket eden kötücül bir hedeften bir diğerini atlamak gibi. Hey, in üstümden. Büyük olasılıkla dümdüz edebilirim. Şu planlarını daha iyi yapman gerek örümcek. Bu güç inanılmaz. İlk düşen sen olacaksın Vision. İşte başlıyoruz. Hey, çirkin şey. Bu ne cüret? Sen de kimsin? Ah, yalnızca ailenizin kahramanı örümcek adam. Şimdi sıra sende Viz. Harika iş çıkardı örümcek adam. Bundan sonrası ben devralırım.
Boom. Tüm birimler geri çekilin. Çok yaşa Hydra. Çok yaşa Hydra. Ne çılgın şeydi ama. Aynen zordan sonsuza dek kurtulduk mu dersin? Hiç sanmam. Hydra kuantum çekirdeğinin sıkısız gücünü Arnim Zola o savaş gemisine ışınlamak için kullanıldı. Hesaplarıma göre şu anda Z boyutunda hapiste. Hydra'nın çaldığı aygıtın içinde kapana kısıldı. Umarım orada kalır. Bu arada dersin neden geç kaldığım açıklayan bir mazeret notu yazar mısın? Ve son. Evet arkadaşlar, çizimimiz bu kadardı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız ve görüşürüz.